Bir gün renkli ormanda sevimli bir tırtıl yaşarmış. İsmi Küçük Tırtıl'dı. Küçük Tırtıl, ormanda renkli çiçeklerin ve neşeli kuşların arasında huzurlu bir hayat sürerdi. Bir sabah Küçük Tırtıl güneşin ışıklarıyla uyanarak enerji dolu bir gün geçirmeye karar verdi. Hemen ormanda dolanmaya başladı. Yolda karşılaştığı diğer hayvanlarla selamlaşıp sohbet etti. Arılar, kuşlar ve kelebekler Küçük Tırtıl'ın neşeli enerjisinden etkileniyor, beraber oynamak istiyorlardı. Küçük Tırtıl gün boyunca renkli çiçeklerin üzerinde gezindi, dallara tırmandı ve ormandaki diğer tırtıllarla yarıştı. Farklı renklerdeki kanatları ve tüyleriyle orman Küçük Tırtıl'ın etrafında bir cümbüş haline geldi. Ancak günün ilerleyen saatlerinde Küçük Tırtıl bir çiçeğin üzerinde dinlenirken biraz hüzünlendi. "Neden bu kadar renkli olmalıyım ki? Diğer tırtıllar gibi sadece yeşil olabilseydim," diye düşündü. Bu düşünce onu üzmeye başlamıştı. Tam o sırada Bilge Büyük Tırtıl yanına yaklaştı. Büyük Tırtıl Küçük Tırtıl'ın hüzünlü olduğunu fark etti ve şöyle dedi: "Küçük Tırtıl, senin farklı renklerin, senin eşsizliğin. Renklerin senin içindeki güzellikleri yansıtıyor. Kendin ol, çünkü senin güzelliğin tam da bu farklı renklerde gizli." Küçük Tırtıl, Büyük Tırtıl'ın sözlerini düşündü ve renklerinin kendisini özel kıldığını fark etti. O andan sonra Küçük Tırtıl renklerini sevmeye başladı ve ormanda gezdiği her yerde neşesini yayarak diğer tırtıllara örnek oldu. Günün sonunda Küçük Tırtıl ormanın ne kadar güzel ve renkli olduğunu fark etti ve mutlu bir şekilde uyumak üzere bir ağaca çıktı. Renkli ormanın altında Küçük Tırtıl farklılıklarını sevmeyi ve kucaklamayı öğrenmiş bir şekilde uykuya daldı. Küçük Tırtıl, renkli ormanın neşeli atmosferini her gün daha fazla seviyordu. Ancak bir gün ormanda dolaşırken karşısına renkleri solmuş bir tırtıl olan Gölge Tırtıl çıktı. Gölge Tırtıl kendi farklılıklarını kabul etmekte zorlanıyordu. Küçük Tırtıl, Gölge Tırtıl'a renkli ormanın güzelliklerini göstererek kendi benzersizliğini kutlamasını önerdi. İki tırtıl birlikte zaman geçirerek ve birbirlerini anlayarak güçlü bir dostluk kurdu. Renkli orman bu yeni dostluğun enerjisiyle daha da renkleniyordu. Diğer tırtıllar da Küçük Tırtıl ve Gölge Tırtıl'ın örnek aldıkları gibi farklılıkları kabul etmeye ve birbirlerini sevmeye başladılar. Renkli orman, birbirinden farklı tırtılların bir arada uyum içinde yaşadığı sevgi dolu bir yer haline geldi. Ve böylece Küçük Tırtıl'ın öğrendiği gibi farklılıkları kabul etmek ve sevgiyle bir arada yaşamak en güzel renkleri ortaya çıkardı.